Şimdi Türkiye'ye karşı uygulanan politika havuç sopa politikası. Bunları yapacaksın. Yaparsan sana bazı şeyler vereceğim diyor. Havuç, ama yapmazsan seni cezalandıracağım diyor. Bu yirmi beş Mart zirvesi, Avrupa Birliği zirvesinde o zirve sonunda yayınlanan bildirgeden bahsediyoruz. Ben o bildirgeyi çok dikkatli bir şekilde altını çizerek okudum.
Evet, evet.
Nedir bu zirve? Hemen onu da söyleyeyim. Bu zirvenin aslında resmi adı Avrupa Birliği Devlet ve Hükümet Başkanları Konseyi. Yani Avrupa Birliği'ne üye yirmi yedi ülkenin devlet ve hükümet başkanları bir araya geliyorlar. Çok üst düzeyde bir siyasi kurul. Şimdi Avrupa Birliği Türkiye,
Diğer bir özelliği de bu defa zannettiğim kadarıyla e, Joe Biden da iştirak etti. O da bir konuşma yaptı.
evet, evet onu da söyleyeceğim.
Evet,
Zaten e, yani Türkiye açısından olumsuzluk yaratan faktörlerden bir tanesi de o. Ona da işaret edeceğim.
evet,
Sadece Avrupa Birliği zirvesine katılıp konuşma yapmadı.
evet.
O zirveden önce, ki bu daha önemli bizim açımızdan, Biden yönetimi ve Avrupa Birliği üst düzey yetkilileri arasında bir istişare yürüdü, danışma süreci yürüdü ve Türkiye'ye karşı alınacak tavır konusunda mutabık kaldılar.
Ha, enteresan.
Şimdi bakın, tabii bu çok önemli.
Sadece zirveye katılmakla kalmadı.
Neden, nasıl?
Bir mutabakat da var.
Tabii, tabii mutabık kaldılar. Nasıl bir tavır izleyeceklerine dair, ki o tavır da biraz sonra göreceğiz. Çok olumsuz bir tavır. Bu ilk defa oluyor. Nasıl ilk defa oluyor? Şöyle ilk defa oluyor. Bakın, Türkiye Avrupa Birliği ilişkilerinde bugüne kadar Amerika daha çok ne tarafta duruyordu?
Türkiye tarafından.
Değil mi?
Evet, kesinlikle.
Türkiye'nin üyeliğini destekliyordu ve müttefiki olan Avrupa Birliği ülkelerine yahu Türkiye'yi alın, üye yapın telkinlerinde bulunuyordu.
Kesinlikle. Evet, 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 evet.
Türkiye'nin yanındaydı. Şimdi ilk defa Türkiye'nin karşısındaki tarafa geçti.
Doğru,
Avrupa Birliği ve Amerika beraber hareket ediyorlar Türkiye'ye karşı ve hareket tarzları biraz sonra göreceğiz, anlatacağım, anlatmaya çalışacağım. Fevkalade olumsuz. Fevkalade olumsuz. Bizim Avrupa Birliği tarihimiz aşağı yukarı altmış yıla yaklaşıyor. Eğer bin dokuz yüz altmış üç Ankara Anlaşması vardır, ortaklık anlaşması. Bu o zaman Avrupa Birliği değil, Avrupa Ekonomik Topluluğu A E T diye geçerdi.
doğru,
Siz hatırlarsınız.
doğru, doğru.
Belki bazı izleyicilerimiz hatırlamayabilir. Sonra Özal döneminde biz seksen yediye ilk başvuruyu yaptık. Uzun ince bir yoldur bu diye rahmetli Özal çok önemli bir adım attı. Başvuruyu yaptı.
Ecevit, rahmetli Ecevit döneminde doksan dokuzda Helsinki, bunun gibi bir zirve toplandı Helsinki'de, adaylığı kabul edildi ve A K P döneminde iki yüz, iki bin dört beşte müzakerelere başladık. Yani altmış yıla yaklaşan bir ta- tarih.
Evet.
Birçok ilerleme raporu okudum, birçok doküman okudum. Bu kadar ağır ve Türkiye açısından bu kadar olumsuz bir belgeyi ben hatırlamıyorum. Şimdi kısaca bir bakalım.
Enteresan. Evet.
Bir bakalım. Bir kere Avrupa Birliği'ne aday üye bugün Türkiye resmen, hukuken.
Doğru.
Fakat metinde on bir paragraf var Türkiye'yi ilgilendiren. on bir adet paragraf var. O paragrafların hiçbirinde Türkiye'nin aday üye olduğuna imada dahi bulunmuyorlar. Değil aday üye diye zikretmek, imada dahi dolaylı bir şekilde bile göndermede bulunmuyorlar. Zaten o Türkiye ile ilgili paragraflar Doğu Akdeniz altında toplanmış. Sözde adaysın sen diyor şimdi. Resmen bunu koymuş. Bunu zaten biliyorduk daha önce. Kuvvetli bir şekilde teyit etmiş. Yeni bir politika uyguluyorlar Türkiye'ye karşı şimdi. Bu kadar, bunu bu kadar kaba bir şekilde ve sert bir şekilde ben ilk defa görüyorum. Çok rahatsız oldum ben o metni okuyunca, samimi söylüyorum. Hem üzüldüm hem rahatsız oldum. Şimdi Türkiye'ye karşı uygulanan politika havuç sopa politikası. Nedir bu havuç sopa politikası?
Hmm. Hmm.
Diyor ki sana bazı tebliğlerde bulunuyorum. Şunları şimdi gireceğiz ayrıntılı olarak biraz sonra özetini söylüyorum. Şunları yapacaksın. Yaparsan sana bazı şeyler vereceğim diyor. Havuç.
Ev ödevi gibi.
Havuç ama yapmazsan seni cezalandıracağım diyor. Bu kadar açık bir şekilde söylüyor. Bakıyorsunuz o havuç dediği şeylere çok minik, yok denecek kadar az gireceğiz şimdi. Ama uygulayacağı cezalar ya sopa dediğimiz şeylerin üst sınırı yok. Nereye kadar gideceği açık.
Belli, belli değil.
Ucu açık. İkincisi bu. Üçüncüsü de biraz önce siz değindiniz benden önce. İlk defa Türkiye karşısında sadece Avrupa Birliği'ni değil, Avrupa Birliği ve Amerika'yı beraber görüyor ki Amerika bugüne kadar hep Türkiye ile beraber hareket etmişti. Avrupa Birliği sürecinde Türkiye'nin desteklemişti. Karşıya geçtik. Onu da başardılar. Bizim iktidarımız onu da başardı. Şimdi bazı koşullar dayatıyor bu belge Türkiye'ye. Resmen dayatıyor. Diyor ki Doğu Akdeniz'deki yasa dışı sondaj faaliyetlerine son vereceksin.
Son vereceksin.
Şimdi ve bunun yasa dışı yapılan sondaj faaliyetlerinin yasa dışı olduğunu kayda geçiriyor. Son vereceksin diyor.
Uluslararası hukuku ihlalden vazgeçeceksin diyor. Uluslararası hukuku ihlal etmeyeceksin diyor. Bir de Türkiye'nin yaptıklarının uluslararası hukuku ihlal olduğunu da kayda geçiriyor. Şimdi bunları yaparsan sana bazı bazı şeyler vereceğim diyor. Bazı havuçlar vereceğim diyor.
Bu şeyi anladık da Doğu Akdeniz'deki yasa dışı arama dediklerini anladık da yasa dışı olarak da altını çizdikleri. Ee, ama uluslararası hukukla ilgili ihlallerden kastettikleri nedir acaba?
Uluslararası hukuku ihlal ettiklerinden kastettiği şu. Şimdi Avrupa Birliği açık bir şekilde, çok güzel bir soru, teşekkür ederim. Yunanistan ve Kıbrıs ağzıyla konuşuyor.
Estağfurullah. Doğru.
Ve Yunanistan'ın tek taraflı olarak Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de ilan ettiği, üstü çok açık değil ama onu anlıyoruz. Çünkü bunun devamı da gelebilir. Benim e, deniz yetki alanım dediği yerlerde Türkiye'nin sondaj yapmasını ve Türkiye'nin de bir takım faaliyetlerde bulunmasını uluslararası hukuku ihlal olarak yorumluyor. Bu en azından Türkiye'de burada hak iddia ediyor ama en azından bir anlaşmazlık olarak, ihtilaf olarak e, bunun tarif edilmesi gerekir. Çünkü hukuken, hukuken şu anda e, Yunanistan'ın ve Türkiye'nin deniz yetki alanlarının sınırının nereden geçtiği belli değil. Ayrıca benim endişem, çok endişem var. Adalarla ilgili endişem var. E, karasuları ile ilgili endişem var. Mesela Yunanistan'a göre uluslararası hukuk, Yunanistan söylüyor bunu. Diyor ki uluslararası hukuka göre benim Ege'deki karasularım on iki mildir diyor. Şimdi bu on iki mile çıkarsa biz e, balık tutamayacağız.
Doğru.
Gemilerimiz Ege'den geçerken Yunanistan'dan izin alacak. Bunu da ima ediyor olabilir. Göreceğiz.
Şu da olabilir mi acaba uluslararası hukuk ihlallerinde? Ee, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bazı kararlarının Türkiye'de doğru dürüst uygulanmaması, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komisyonu kararlarının doğru dürüst nazara alınmaması, bunlar da bunlar da uluslararası hukukla ilgili.
Hayır. Hayır. Onları ayrı, onları ayrı bir paragrafa koymuş. Geleceğim oraya da.
Hmm, peki, peki.
Yani e, hukuk devleti ve insan haklarını ihlal ediyoruz. Ayrı bir paragrafta söylüyor onu.
Ayrıca söylüyor onu.
E, tabii onu da e, bir şerh düşmüş şeye. E, bu deklarasyonu, bu bildirgeye bir şerh, şerh koşul düşmüş. Ayrı bir paragrafta diyor ki Türkiye örneklerini vermiş. İnsan haklarını ve hukuk devletini ihlal ediyor. Şu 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 olaylarda Avrupa Birliği Türkiye ilişkilerinin ayrılmaz bir parçası hukuk devleti ve insan haklarıdır diye ayrıca şerh düşmüş. Ama bu Doğu Akdeniz ihtilafında söylüyor.
Peki efendim.
Bu biraz önce söylediklerini. Bunları yaparsan diyor sana bazı, şimdi dediğim gibi çok minik Önerdiği havuçlar nedir? Sana ne vereceğim diyor. Yani üyelik müzakerelerine devam edeceğiz mi diyor. Yeni fasıllar açacağız. Biliyorsunuz otuz beş fasıl var üyelik yolunda.
Doğru. Doğru.
Onları açıp kapatıyorsun. Yeni fasıllar mı açacağız diyor. Acaba Türk vatandaşlarına vizesiz seyahat konusunda bir ilerleme olacak.
Vizesiz dolaşım hakkı mı?
Onu, o konuyu mu müzakere edeceğiz diyor. Hayır. Bunların hiçbiri yok. Bunların hiçbiri yok. Nedir onları? Madde madde, yani söylediği şu, işbirliğini genişleteceğiz diyor. Nasıl genişleteceğiz işbirliğini? Tek tek saymış. Madde madde saymış. Bir, Gümrük Birliği güncellemesiyle ilgili müzakerelere başlayacağız diyor. Dondurmuşlardı o müzakereleri. Ama bir şartla.
Doğru.
Şart koşmuş ona da. Bir şartla güncellenmiş Gümrük Birliği bütün üyelere uygulanmak şartıyla diyor. Bütün üyelere uygulanmak.
Ha, bütün Avrupa A B Birliği üyelerinin tamamına uygulanmak şartıyla.
Şimdi bunların içine biraz efendim evet şimdi bunların ne demek olduğunu göreceğiz.
Hı.
İki, halk sağlığı konusunda sizinle müzakere yapacağız. İklim değişikliği konusunda, terörle mücadele konusunda ve bir de halktan halka temasların arttırılması ve mobilitenin arttırılması, yani hareketliliğin arttırılması konusunda temasları art, e, adımla müzakereler yapacağız diyor. Söyledikleri bütün hepsi bu. Şimdi bunları değineceğim biraz sonra. Ve yaptığımız bu müzakereler aşamalı, orantılı ve geri dönülebilir olacak. Yani sen, şartları da var.
O, o şartı da var.
Sen diyor şimdi bu küçük sopa diyorum ben buna. Bu küçük sopa. Bu müzakereler aşamalı, orantılı ve geri dönülebilir olacak. Yani sen ne kadar adım atarsan biz de o kadar adım atacağız. Yanlış yaparsan geri döneceğim, bunları geri çekeceğim, havuçları geri çekeceğim diyor.
Geri dönülür. Ha.
Şimdi bu küçük sopa. Küçüğü. Asıl bir de büyüğü var, asıl en, endişe verici. O da şu. Diyor ki sen provokasyon yaparsan, yani kışkırtıcılık yaparsan, tahrik edici eylemlerde bulunursan, uluslararası hukuku ihlal eden eylemlerde bulunursan elimdeki bütün enstrümanları ve opsiyonları, yani elimdeki bütün araçları ve seçenekleri kullanacağım sana karşı diyor. Şimdi bunları açacağız hepsini. Sana karşı diyor, bütün elimdeki araçları ve seçenekleri kullanacağım diyor. Suriyeli mültecilere yardım edeceğiz diyor. Yardım etmeye devam edeceğiz diyor.
Bir de bu işte biraz önce değindiğimiz, sen hukuk devleti ve insan hakları ihlalinde bulunuyorsun. Hukuk devleti ve insan hakları Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinin ayrılmaz bir parçasıdır diye kayıt düşüyor, şerh düşüyor. Şimdi şu bize buradan çıkan sonuç. Önce şu havuçlara bir bakalım, sonra o şeye de geleceğiz.
Evet.
Bunun Türkçesi şu havuç olarak. Bize, bize önerdikleri, somut olarak önerdikleri hiçbir şey yok. Suriyeli mültecilere yardım hariç. O da bu deklarasyonda verilmiş çıkmış bir şey değil. iki bin on altı anlaşmasında vardı zaten.
Vardı, doğru.
Ve bu, bu deklarasyondan, bu bildirgeden önce verecekleri, vermeleri gerekiyordu. Vereceklerini açıklamışlardı. O da yeni bir şey değil.